Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. altı Kasım Perşembe günü bugün. Açtım fincanınızı. Şöyle görün oğlaklar. Güzel günler sizi bekliyor. İple çektiğiniz günler önünüze serilecek. İki kişiyle çok büyük işbirlikleri yapacaksınız ve kazançlı olacaksınız ama kazanacağınız zaman doğru zamanda işlerinizi büyütme kararı veya satış yapma kararı alacaksınız. Şu an isteseniz de çok fazla verim alamayabilirsiniz işle alakalı, gelirlerle alakalı. Ay sonuna doğru düğmeye basıp hızlanacaksınız. Maddi manevi. Elinde çiçekler çıkmış bir bayan yüzü çıktı. Bir yere mi götürüyor, kendi mi aldı? Ee, bir kutlama mı, evlilik teklifi mi ya da e, özel bir gün olduğu için de olabilir. Elinde çiçekler olan bir bayan çıkmış. İstekleri bitmeyen biri var hanenizin içinde. İstekleri hiç bitmiyor. Maddi ya da manevi. Huysuz kişilerle geçiniyorsunuz şu an. Memnun edemediğiniz kişilerle geçiniyorsunuz. Bazen canınıza tak ediyor. Bazen de çekmeye devam ediyorsunuz. Zaman tanıyacaksınız birilerine. Zaman vereceksiniz. Değiştiğinizi göstereceksiniz birilerine. Yani ya giyim olarak, ya para olarak, ya iş olarak, ya düşünce olarak değiştiğinizi göstereceksiniz. Kendinizi ispatlamayı düşünüyorsunuz. Onca yıllarca biriktirdiğiniz emekleriniz havaya uçmuş. Yuvanıza da ya da işinize, evinize sahip çıkacaksınız. Bitmeyen bir çalkantının içindesiniz ya da bitmeyen bir işlerin içindesiniz. Hiçbir özel hayatınız yok. Akşama kadar biriniz evdesiniz. Özel hayatınız çok fazla yok.
Duygu sömürüsünle sizi kullanan kişiler var. Buna müsaade etmeyeceksiniz. Ya cebinizi ya emeğinizi alıyorlar duygu sömürüsüyle. Ya cebinizdekileri ya da farklı bir şeyler. Kullanmaya çalışan kişiler var. En iyisini, en güzelini, en kalitelisini yaşayacaksınız artık. Sizin için özeli ve güzeli olmaya başlayacak. Sizin kendi kan bağınızda olan kişiler size böyle kapılarını aralayacaklar. Bir fayda göreceksiniz. Çabuk kaybedip şey, e, geç bulup çabuk kaybetmişsiniz elinizdekileri. Yuvanızı, işinizi, sevdiğinizi artık bir şeyleri kaybetmişsiniz. Her an her şeyi sanki bekliyorsunuz gibi. Gecikmiş olan her şey sizin ayağınıza sıralanacak. Sizi önemsediğinin farkına varacaksınız. Bu eşiniz ya da sevdiğiniz olabilir. Biraz daha önemseyecek sizi. Ama kafanız bu arada çok dalgın. Pişmanlık duyan bir kişi size geliyor. Bu kimse artık. Sıkıntılı kişilerden uzak duracaksınız. Siz kendiniz kendinizden eminsiniz. Karşınızdaki kişiden de emin olmak istiyorsunuz. Güven istiyorsunuz.
Önünüzde iki üç tane testi olmuş. Akarkene dolduracaksınız. Akarkene doldurmaya bakacaksınız. Şu on beş günün içinde hayret edeceğiniz şeyler olacak. Hayret edeceğiniz şeyler olacak ama karar sizin. Nasıl bir karar vereceksiniz? Maddi yönden. Sanki başının üstünü biri, biri size başının üstünü gösteriyor. Burada başımın üstünde yerim var diye. Sizin kendi anne baba değil de akrabalarınızın size bir zararı olmuş. Hem maddi hem manevi. Bir anahtar uzatan biri var size. Ama kiralık ama satılık bir anahtarı size uzatıyor. Sürekli hanenizin içinde, birinizin hanesinin içinde tartışma var. Yani kafasının dikine giden bir erkek yüzü çıktı. Olmadık zamanda olmadık işler yapmaya çalışıyor. Elindekini de kaybedecek. Yani durdurtmaya çalışıyorsunuz ama çok yapamayacağı işleri açı, şey yapacak, açacak. Ona göre değil, sabah bekle, akşam gecenin yarılarına kadar bekle, kapat. Yani çok uzun saatli işler ve tatilsiz işler ona göre değil. Biliyorsunuz yani çalışmayacağını. O paranın da havaya uçacağını biliyorsunuz. O bir dükkan açacaksınız. O dükkanda başını beklemeyecek. Sabırlı olmayan bir genç var hanenizin içinde. Boşu boşuna giden paralarınız olacak. Geçmişte çünkü aynısını denemişsiniz. Denenmiş olan artık denenmemesi gerekir. Bıkmışsınız, kapatmışsınız, bir daha aç, aynı şeyi açmaya çalışıyorsunuz şu an. Belki içi değişiktir, yani esnaflığın içi değişiktir. Yapma, etme diyorsunuz ama dinleyen yok sizi. Ve kafasının dikiyle gidip o dükkanı açacak. İşlerin olduğu zaman iş yeri açılır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.